Arkadaşlar selamlar. Sizlere iyi seyirler, bizlere iyi tanıtımlar. Şimdi bugün sizlere yeni Daiwa Caldia makineyi anlatacağım. Türkiye'ye daha gelmedi. Kısmetse Kasım-Aralık ayı gibi Türkiye'ye gelmesi bekleniyor ama yurt dışında çıktı. Ben de sizler için yurt dışından, Almanya'dan Daiwa Caldia'nın şöyle 2500'lüğünü satın aldım. Bakın. Arkasını da gösterelim. Şimdi bu makine özelinde bir anlatım yapacağım ama kıyaslama açısından size farklı makineler de çıkardım. Öncelikle videomuza başlamadan şöyle bir kanalımıza abone olalım. Abone olmayan arkadaşlar varsa kanalımıza bekliyoruz. Niye? Yaklaşık 210 tane video yaptık kanalımızda. Burada kamış makine tanıtımları da var. Sizler için uyguladığımız setler var. Yeni başlayanlar için sahte önerileri, kamış makine ip önerileri var. Tamamen hobidaşlara özel bir kanalız. Elimizden ne gelirse sizlere bildiğimiz kadarını anlatmaya her zaman çalışıyoruz biliyorsunuz. O yüzden kanala abone olup bu videoyu beğenirseniz, hatta yorum da atarsanız çok çok seviniriz. Bizleri mutlu edersiniz. İki tane kamış aldım yanıma. 3 tane de makine var. Şöyle bir başlayalım. Caldia, Luvias ve Daiwa BG MQ. Şimdi 3 makine de birbirine çok benziyor değil mi? Daiwa'nın bu yeni 2025 LT serilerinde özellikle gri ve siyah renklere biraz daha ağırlık vermişler. Caldia'nın biliyorsunuz bir önceki serisi siyah ve altın renkli bir seriydi. Burada biraz daha böyle Exist'ten sonra gelişen gri siyah renklerine geçmişler. Şimdi yavaş yavaş anlatmaya başlayalım. Caldia'nın kutusunu alalım elimize. Bir onunla başlayalım anlatmaya. Caldia 2500 benim elimdeki. Bakın 185 gram ağırlığı var. 73 sarım. 73 sarımlık bir makine, 2500'lüğü 6 bilyeli. 10 kiloda drağı var. T kollu bir makine gördüğünüz gibi. 2500'lük makinalarda genelde bazı markalarda düz I kollar kullanılıyor. Eliniz alıştıysa LRF'de o tarz kolları kullanabilirsiniz. Genelde çünkü I veya I diye geçen kollar LRF'de kullanılır. Topuz kollar shore jig'de, T kollarda hem shore jig'de hem spin avlarında biraz daha konfor açısından sizleri rahatlatacaktır. Dediğim gibi 2500'lük T kollu, 185 gram çok hafif bir makina. Onları anlatacağız zaten. Hafifliğine geleceğiz makinenin. Daiwa'nın yeni segmenti Air Drive Design, Air Drive Rotor, yeni ATD drag sistemi mevcut. Yine monokok bir gövde. Monokok nedir? Bakın buradaki 3 makine de monokok. Daiwa'nın yeni teknolojisi aslında. Yeni bütün segmentlerde, üst segmentlerde artık kullanıyor monokok gövde yapısını. Hem dişli büyüyor hem su geçirmezlik, suya dayanıklılık artıyor.
Ve monokok gövde yaptığı zaman da bakın vida yeri çok çok az. Makinenin üzerindeki görüyor musunuz? Bir tek şurada gördüm. Arkada kapak için bir vida yeri var. Onun dışında hiçbir vida yeri yok. Bu bize neyi sağlıyor? Ne kadar az bağlantı noktası, vida yeri, o kadar bizim suya karşı, tuzluğa karşı direncimizi aslında gösteriyor biraz daha. Yani su almazlık, tabii ki de bu makineleri suya daldırdığınızda veya suya düştüğünde çok fazla su almama gibi ihtimalleri yok ama bunlar hep bizim direncimizi geliştiren, suya karşı direnci geliştiren şeyler. Aynı şekilde Daiwa'nın uyguladığı Maxial teknolojisi de aslında biraz da bunu getiriyor. Şimdi Luvias'ın da 3000'liği var yanında. Biliyorsunuz benim videolarda Luvias 2500 vardı. Kullanıyordum. Luvias 2500'de güzel avlara imza attık. Şimdi Caldia 2500 geldiği için ben Luvias'ın 3000'liğine geçtim. Bakın ip bile sarmadım daha. Şimdi Luvias'ın 3000'liği 205 gram. Daiwa'nın 3000'liği 210 gram. Caldia'nın. Luvias'ın 2500'lüğü 170 gram. Caldia'nın 185 gram. Arada 15 gramlık bir fark var. Fiyat farkına gelirsek iki makina arasında yaklaşık iki katı bir fiyat farkı var. Şimdi bundan da bahsedeceğim sizlere. Bu konuya da gireceğiz yavaş yavaş. Şöyle Luvias'ın 3000'liğinin bir kutusuna bakalım. Bir de Caldia'yı gösterelim sizlere. Şöyle bir odaklayalım. Bakın Luvias üst segment bir makine. Şimdi Luvias'la Caldia arasındaki en büyük fark aslında Luvias'ın Zion olması, Zion gövdeli, Caldia'nın Zion V olması. Zion biraz daha üst teknoloji, daha hafif bir malzeme. Karbon ve kompozit biraz da karışımlı bir malzeme. O yüzden Zion makineleri daha çok Daiwa üst segment makinalarında kullanıyor. Bakın bu 9 bilyeli. Gördüğünüz gibi 77 sarımı var 3000'liğinin. 73 sarımı Caldia'nın var. Dediğim gibi 205 gram 3000'liği, 185 gram Caldia'nın 2500'lüğü. Aralarında çok büyük farklar yok arkadaşlar. Luvias şu anda Türkiye'de satılan bir makina. Biz de kullanıyoruz, çok seviyoruz. Luvias'ta şöyle bir özellik var. Luvias'ın dışında Daiwa'nın belirttiği bir yeni, ben de ilk defa gördüm. Alüminyum korumalı diye geçiyor. Aslında Zion. Hatta kafa kısmı, rotor kısmı Zion ama gövdenin alüminyum korumalı olduğunu söylüyor Daiwa Luvias'ta. Onun dışında kalan yerleri Zion. Şeyde de Caldia'da da Zaion V gövdeli. Biraz daha ucuz Zaion'dan malzeme olarak. Ama Zaion V de çok iyi bir teknoloji. Exceller, Fuego, bunların hepsinde Zaion V var arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz. Caldia'da ara model. Yani burada Luvias'a geçmek istemiyorsanız, elinizde Exceller veya Fuego varsa veya Ninja, biraz daha üste geçeyim diyorsanız Caldia sizin için çok iyi bir seçenek olacaktır. Şimdi Caldia'yı evet Türkiye'de Ekim-Kasım aylarında gelmesi, hatta aralığı bulabilir gelmesi bekleniyor. Ama bu video daha sonrasında da izleneceği için bana demeyin abi işte makine yok niye gösteriyorsun diye. Ben şu anda avlara başlıyorum bu makinayla, Caldia'yla. Caldia'nın Türkiye'de seveni de çok arkadaşlar. Bekleyeni de çok, seveni de çok. Dediğim gibi işte biraz daha biz başlangıç seviyesi makineler olarak Ninja öneriyoruz. Daha sonra bütçe sıkıntısı yaşamayan arkadaşlara Exceller Fuego öneriyoruz. Ama biraz daha ben bir üste çıkayım diyen arkadaşlar olursa da aslında Caldia onlar için çok iyi bir seçenek oluyor. O yüzden Türkiye'de de çok tutuyor. Şöyle size kalama sesini de dinleteyim makinenin. Biraz açalım kalamayı. Bakın Daiwa'nın son çıkardığı bu Air Drive Design ile birlikte ve ATDL Drag'la birlikte kalama sesi inanılmaz arttırılmış. Şöyle bir Luvias'a bakalım. Bakın Caldia'nın kalama sesi biraz daha yüksek. Bu kalama sesine takıntılı arkadaşlar var. Onun için gösteriyorum. Bizim de kanalımızın eski adı neydi? Kalama sesiydi. Değil mi arkadaşlar? Biliyorsun sonradan telifle ilgili sıkıntı yaşadığımız için kanalın ismini değiştirmek zorunda kaldık. O yüzden Levrek Ustası'na geçtik. Şimdi Zaion ve alüminyum gövdeler, magnezyum bunlar nedir? Şöyle makineleri aşağı koyayım. Size şuraya bir tane tablo göstereyim. Bunların farklarını. Daiwa'yı araştıran arkadaşlar az çok biliyorlar aslında. Şimdi siz levrek avcısıysanız veya hafif siklet avı yapıyorsanız, LRF, Light Spin gibi avlar yapıyorsanız Zaion ve Zaion V sizin için biçilmiş kaftan. Neden? Hafiflik zaten amacımız bizim. Şimdi 170-180 gram bir makinayla hafif maketler yüzdürebilirsiniz. Ama ağır siklet avlar yapıyorsanız biraz daha güce odaklı. Bakın bu Daiwa BG MQ Saltis, Daiwa BG serisi, özellikle Daiwa'da alüminyum gövdeli serilerdir. Yani siz ağır siklet av yapacaksanız eğer, işte shore jig yapacaksınız, tekneden jig yapacaksınız veya kıyıdan kofan avları veya trofe baraküda avları, palamut, kuzu gibi yazılı bu balıkları hedefliyorsanız, kuzu gibi balıkları biraz daha alüminyum sert malzemeli güçlü makinaları tavsiye etmenizi Daiwa da öneriyor. Bizler de öneriyoruz. Ama siz dediğim gibi çupra, levrek, hafif siklet, biraz daha sizi zorlamayacak balıklarla uğraşıyorsanız, özellikle levrek avcısıysanız Luvias gibi makineler, hafif, Caldia gibi makineler, Fuego gibi makineler sizin için güzel makineler. Öyle söyleyeyim. Şimdi burada yeni teknoloji olarak Luvias'ta da var, Caldia'da da var. Şöyle Twist Buster var biliyorsunuz. Max Yield burada rulmanlarımız mevcut. Daiwa'da biliyorsunuz Mag Oil diye bir sistem var. Suyu iten bir yağ bu Mag Oil. YouTube'da da araştırabilirsiniz. Şimdi bunu bazı yerlere rulmanlara uyguluyorlar. Yine Max Yield gövdeli makineler yaptılar yeni. Şu alttan suyun girdiği durumlarda Max Yield gövde diye buralarda içeride yağ var. Bazı rulmanları dediğim gibi yağı iten Max Yield'lı rulmanlar kullanıyor Daiwa. Burada bu sizin işte tuzlu suya karşı direncinizi suyu iten bir teknoloji olduğu için arttırıyor. Daiwa'da olan bir teknoloji. Başka bir markada yok. Bunun dışında CRBB rulmanlar var. Onlar da korozyona dirençli rulmanlar. Yani normal rulmanlara göre CRBB'ler yaklaşık böyle 8-10 kata kadar daha dayanıklı. Daiwa'da da aslında durum şöyle ilerliyor. CRBB rulman sayısı ne kadar artarsa, yani tuzlu suya dayanıklı rulman sayısı ne kadar artarsa makinalarda o kadar üst segment oluyor. Yani aslında siz eğer magnezyum gövdeli bir makine almıyorsanız Daiwa'da, yani Exist almıyorsanız burada aslında fark biraz daha rulman kalitesi önemli oluyor. Yine Zaion kullanıp kullanmaması gövde yapısında buna önem veriliyor. Dediğim gibi alüminyum gövdeli makineler. Mesela BG serisi biraz daha hesaplı bir seri. Saltis serisi, BG serisi ama çok kuvvetli serilerdir. Dinletmişken şu BG'nin de kalama sesine bir bakalım. Biraz uzun bir video olabilir.
Bakın BG, bu da MQ serisi. BG MQ. Bakın bunda ATD-L olmadığı için bakın kalama sesi biraz daha az. Ya tabii bu tamamen ATD-L ile de alakalı değil aslında. Ama yeni serilerde biraz daha buna özen göstermişler. Kalama sesinin fazla olmasına. Bakın 2500'lük ve 3000'lik iki tane makina. Ebatları çok çok benzer. Şimdi abi ben neden 2500 alayım veya abi ben neden 3000'lik alayım? Burada şuna bakmanız lazım. 2500'lük bakın çok çok daha hafif. 185 gram. Luvias'ta 170 gram. Kol çapına bakalım birlikte. Şöyle. Bakın kol çapı da aynı ya. Belki aynı kolu bile kullanıyor olabilirler. Çok az farklı. 2500'lüğün kolu biraz daha ince. Bakın. 3000'liğin biraz daha kalın. Yine alüminyum kollar bunlar. Kuvvetli kollar. Yine aynı şekilde sarım. Şimdi Daiwa'da genelde 80 sarım makineler olur ama üst segmentlere düştükçe 3000'liklerde 77 sarar, 2500'lüklerde 73 sarar. Biz levrek avcıları şunu düşünürüz. Ne kadar düşük sararsa bizim için o kadar avantaj. Yani 73 sarım, 77 sarım bizler için, levrek avcıları için süper. Bakın Caldia'nın yeni kamışı da geldi Türkiye'ye. Onu da şöyle bir gösterelim. Bu da Caldia'nın yeni kamışı. Hemen bir eleştiri yapalım. Sadece makinaları övmeyelim. Bakın Caldia bu yeni çıktı kamış. Mavi ve siyah ağırlıklı. Keşke bunu takım yapsalardı da şunu buraları belki mavi çizgiler yapabilirlerdi. Caldia takımda birlikte uyumlu olurdu. Uyumsuz değil bakın. Çünkü siyah ağırlıklı bunun kafa kısmı da. Rotor da siyah olabilirdi aslında. Ama bakın şöyle bir Caldia takımı aldığınızda mesela bir Ninja takım alın. Şu anda Daiwa'dan kırmızı ve siyah renkler vardır ağırlıklı. Veya balistikte. Caldia'da bunu ne yazık ki bir eleştiri olarak biz de sunalım. Bunu pek renk uyumunu yapamamışlar. Bakın bu Ryuji Matrix. Ryuji'de. Biz genelde mesela şu Ryuji kamışla bile şöyle koyalım. Ters tuttuk. Bakın Ryuji kamışla bile Caldia daha güzel uydu yani. Bilmiyorum anlatabildim mi size. Keşke buna da özen gösterselerdi renk uyumuna. Çünkü benim gibi daha dün de bir arkadaşla konuştuk. Bunlara dikkat eden, bunlara takıntılı olan diyeyim arkadaşlarımız mevcut renk uyumuna. Bu takımlarda aslında bunlar önemli diyorum. Bakın bir de bir şey daha göstereceğim sizlere. Bakın bu BG 3000. Bu da Luvias 3000. Bakın ne kadar fark var aralarında, görüyor musunuz? Yani makine kafa çapları da aslında yaptığınız avcılık stiline göre bir tık değişiyor ve kafa derinlikleri de değişiyor bakın. Burada sığ bir kafa varken işte Luvias'ta neden? Bizim çünkü çok fazla ipe gerek yok Luvias'ta. Neden? Levrek makinesi Luvias. Bu ne makinesi? Derin avcılık. Biraz daha shore jig makinesi olduğu için bakın kafa daha derin. Daha çok ip alır. Mücadele sırasında balık alıp gittiğinizde ipi veya sahtenizi içeride ipinizin olması lazım. Levrek alıp giden bir hayvan olmadığı için, sizi zorlayan bir hayvan olmadığı için levrek makinalarında genelde sığ kafalar bile kullanılabilir. Bakın yeni Caldia'da da kafa çapı normal. Yani hatta sığ bile denilebilir Luvias'a göre. Caldia için aslında söyleyeceklerimiz bunlar. Bir daha baştan alalım. Zion ve gövdeli, monokok, gövdeli, yeni eski da Caldia'dan ne farkı var? Ondan da bahsedelim. Tamamen yenilenmiş Air Drive Design var. Hafifletilmiş rotor var burada. Bu da size neyi sağlıyor? Air Drive Design'da aslında Daiwa şunu yapmak istiyor. Siz makineyi döndürdüğünüzde daha smooth dedikleri ya daha pürüzsüz. Gerçekten bakın makineyi döndürüyorum. Bakın hiç ses duyuyor musunuz? Sanki şey gibi. Doğru bir benzetme mi bilmiyorum ama elektrikli araçlar var ya. Elektrikli araçlar yanınızdan geçerken hiçbir ses duymazsınız, anlamazsınız. Bakın. Çevirdiğinizi bile hissetmiyorsunuz, duymuyorsunuz. Gerçekten Air Drive Design'da bunu Daiwa başarmış. Aynı şey Luvias'ta da var çünkü. Caldia'da da var. Bir de dikkatimi çeken bir özellik. Bunu araştırdım. Bulabildiğim yanıt şu aslında. Daiwa Avustralya'ya da sorduk bunu. Farklı yerlere de danıştım. Daiwa'nın Luvias'ta da aynı şey var. Caldia'da da bir tur çevirdiğinizde bakın makine çok çabuk duruyor. Yine Luvias'ı alalım 3000'i. Bakın. Normalde başka bir makine kullansanız veya Daiwa'nın eski seri LT'leri kullansanız bu böyle şıkır şıkır dönmesi lazım. Şimdi Daiwa diyor ki burada kendi forumlarında okuduğum kadarıyla şimdi bunlar Maxilt gövdeye geçtiler. Maxilt gövdeye geçtikleri için daha tuzlu suya ve suya dayanıklı olması açısından Maxilt gövdede den dolayı hem bunun böyle olduğunu söylüyorlar hem de asıl amaçlarının şimdi özellikle levrek avcıları biliyorsunuz hafif yemler atıyorlar, silikonlar atıyorlar. İşte bunu LRF'ciler bu ne demek istediğimi çok iyi anlayacaklardır. İşte LRF makete aksiyon veriyorsunuz.
Bırakıyorsunuz. Bıraktığınızda durması lazım. Bu böyle şıkır şıkır dönerse sizin aksiyonunuz bozuluyor aslında. Spin'de veya LRF'de yaptığınız zaman. Veya VT'de aksiyonu veriyorsunuz makinaya. Elinizden kayıyor bazen. Şıkır şıkır dönüyor, bir bakıyorsunuz sahteniz dümdüz geliyor. Burada diyor ki kontrolü balıkçıya bırakıyorum diyor Daiwa. Yani küçük hareketlerle, minik hareketlerle istediğiniz şeyi yapabilirsiniz diye Daiwa manuel kontrol gibi düşünebilirsiniz. Adı bu değil ama bu kontrolü size veriyor. Yani aslında bunun böyle şıkır şıkır dönmesinin özellikle küçük balık, küçük maket avcıları için, levrek avcıları için, LRF avcıları için iyi bir şey olmadığını söylüyorlar. Yeni teknolojide de bu Air Drive Design'da da öyle. Bunu böyle yapıyorlar. Bakın alın işte mesela MQ bir makine. Çeviriyorum. Bakın kaç tur döndü. En az 4,5 tur falan dönüyor. Gerçi bunun devri yüksek. İp sardığınızda daha da ağırlaşıyor arkadaşlar. Çünkü şu anda ip yok. Bakın Luvias da tamamen böyle. Daiwa'nın yeni makinalarını hani bu şekilde bilerek alın. Bir bayide incelediğinizde falan hani satıcı arkadaşlar abi bu dönmüyor, bu neden böyle falan diye eleştirmeyin arkadaşları. Daiwa'nın yeni teknolojisi olarak düşünebilirsiniz. Şöyle içini de açalım mı ya? Genelde üst segmentlerde hep benzerdir ama dediğim gibi Caldia 6 rulmanlı. Şöyle gösterelim. Merak edenler için. Hemen Luvias'ı gösterelim. Yani tercihinizi ben tabii sizlere bırakıyorum ama maddi durumu iyi olanlar Luvias, Exist gibi makinalara yönelsinler. Bakın benim kanalda Sertek'le çok balık videosu var. Stella'yla var. Exist'le var. Geçen yaz full Exist kullandık. Biliyorsunuz kanalda mevcut videolarımız. Biraz bu Caldia hani game changer derler ya. Biraz oyunun şeyini değiştirdi, ben size söyleyeyim. Çünkü birçok levrek avcısında bu Caldia yeterli gelecektir. Ve 2500'lük Türkiye'ye gelecek mi bilmiyorum. 3000'lik kesin gelir. Caldia 3000. Ama 2500'lük getirirlerse, buradan Daiwa Türkiye'de seslenmiş olalım. Getirirlerse özellikle levrek avcılarının vazgeçilmezi olacaktır. Yurt dışından ne kadar aldım şimdi bu makineyi? Yurt dışında Almanya'dan aldım ben 190 euro.
Ama şunu bilin, yurt dışından aldığınız makinaların Türkiye'de ücretsiz bakımını yaptıramazsınız hiçbir şekilde. Bunu soranlar olacaktır. Ücretiyle Daiwa Remixon'da kendisi ücret karşılığı Remixon bakımını, parça değişimini, kargosunu ödeyerek yaptırabilirsiniz. Ama Türkiye'den alınan bir Daiwa makinede size ücret çıkarmazlar bakım için. Sadece kargo parasını ödersiniz. Dediğim gibi yurt dışından alanlar ücretiyle makine bozulduğunda yaptırabilir. Çok kolay bozulan makineler değil zaten. Ben 190 euroya aldım Almanya'dan. Reklam olmasın, aldığım yeri söylemeyeceğim. Gidip de Almanya'daki sitenin reklamını yapmayalım. Hiç gerek yok. Beklerim derseniz bu makineyi Türkiye'ye gelince dediğim gibi Kasım ayları gibi alabilirsiniz. Luvias Türkiye'de var. Şu anki fiyatları 20 bin lira civarlarında. Dediğim gibi full Zaion bir makine olduğu için biraz daha pahalı. Aynı şekilde mesela Exist de magnezyum bir makine. Ya biraz kullanılan materyalle alakalı. Karbon kompozit karışım oluyor bunlar çünkü. Zion'da biraz daha karbon oranı daha yüksek. Değişik bir materyal. Daha hafif. Alüminyumun anlattık zaten, daha sert. Jig avlarında falan sizi yarı yolda bırakmaz. Bunları iple saracağız. Konu konuyu açıyor ama şöyle ipleri de gösterelim. Bakın şimdi Caldia 2500 geldi bana. Buna şimdi ben Daiwa J-Braid Grand saracağım. Normal düz J-Braid pek kullanmıyorum. Neden? Grant'ın ne avantajı var? İzanas iplikleri var Grant'ın içinde. J-Braid'den yaklaşık 4 kata kadar aşınma direncine daha dayanıklı J-Braid Grant'lar. Fiyatı tabii daha yüksek. Bunun gri rengi. Hemen onu gösterelim. J-Braid Grand gri rengi. Bakın bu makinayla çok şık olur. Çok güzel olur. Grand güzel bir ip. J-Braid olarak Türkiye'de şimdi 3 model var. Normal düz J-Braid var. Grand var. Bir de Expedition var. Turuncu renkli olan. Turuncu renkli olan yine şuraya köşeye koyarım. O da yeni çıktı. Expedition modeli. Onun özelliği şu. Turuncu renkli olanın daha kaygan bir ip. Silikon yapısı daha fazla üzerindeki. Grant'ta da Izanas teknolojisi var. Bakın Grant'ın bir de mavi rengi var. Şimdi bunun mavi rengi, bakın bu 0.16. Bunu şeye saracağız. Şöyle üzerine yanına koyalım hatta. Yeni Luvias 3000'imize ne saracağız? J-Braid 0.13 saracağız. 0.13 milim J-Braid Grand gri. Caldia'mıza da 2500'lük olduğu için 0.10 milim fazlasıyla yeter. 0.10 milimde J-Braid Grand saracağız. Dediğim gibi arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Yorum ve beğeni bekliyorum sizlerden. Herkese rastgele.